Suriye'de Esad rejimi karşıtı gruplar ilerlemeye devam ederken, Katar Emiri Şeyh Temim bin Hamad Al Thani önemli açıklamalarda bulundu. Al Thani, Esad'ın savaşın durduğu bir dönemde halkıyla bağ kuramadığını ve mültecilerin geri dönüşü gibi kritik konuları ele alamadığını ifade etti. Doha'da düzenlenen bir forumda Esad, halkıyla ilişkilerini düzeltmek için fırsatları değerlendirmedi. Mültecilerin geri dönüşü veya halkıyla uzlaşma konusunda ciddi bir hareket göremedik dedi. Al Thani, muhalif grupların Dera'da kontrol sağladığını ve rejimin Süveyda'daki kontrolünü kaybettiğini hatırlatarak çatışmaların müzakere yoluyla sona erdirilmesi gerektiğini vurguladı. Dünya Suriye'deki gelişmeleri yakından takip ederken Al Thani muhaliflerin durumu şaşırttığını belirtti. Suriye'deki durumun giderek tehlikeli hale geldiğini ve yoğun bir iç savaşın yaşanabileceği konusunda uyardı. Esad'ın fırsatları değerlendirememesi halkın güvenini sarsarken, Katar Emiri'nin bu açıklamaları uluslararası kamuoyunun dikkatini çekti.